يا شباب تعال هذا بالسيارة، طيب تعال تعال.
Suriye'de muhaliflerin elinde kalan son kale İdlib, rejim güçlerinin kıskacı altında. Peki İdlib hakkında bilinmesi gerekenler neler?
İdlib, Suriye'nin kuzeybatısında, Hatay'ın yanı başında, Türkiye ile 130 kilometrelik sınıra sahip. Doğusunda Halep, kuzeydoğusunda Afrin var. Güneyinde Hama, kuzeybatısındaysa Lazkiye bulunuyor. Muhaliflerin İdlib'i ele geçirmesi ve Rusya'nın Ekim 2015'te iç savaşa dahil olmasından sonra kent çok şiddetli hava saldırılarına maruz kaldı.
الله أكبر، الله أكبر، الغوطة الشرقية.
İdlib, Türkiye sınırında yer alması nedeniyle iç savaş boyunca en fazla göç alan kentti. Yerel kayıtlarına göre İdlib'de 2 milyon 400 bin civarında yerli nüfus, yaklaşık 1 milyon 300 bin kadar da iç göçle gelmiş sivil yaşıyor. Bunlardan yaklaşık 1 milyonu Türkiye sınırında sıfır noktasında sayılabilecek 200'e yakın kampta barınıyor. Suriye'de 8 yılı aşkın süredir devam eden iç savaşın kör düğümü olarak adlandırılan İdlib, stratejik bir konumda. Kentten geçen otoyol, Türkiye, Suriye ve Ürdün'ü birbirine bağlıyor. Suriye içinde ise Akdeniz'e çıkış kapısı niteliğindeki İdlib, Lazkiye, Hama ve Halep illerine komşu. Rusya'ya ait Hmeymim üssünün de bulunduğu Esed rejiminin kalesi Lazkiye'ye komşu olması İdlib'in stratejik önemini daha da artırıyor. İdlib'in Türkiye'ye yaklaşık 130 kilometre sınırı bulunuyor. Yeni bir göç dalgasıyla karşılaşma ihtimali Türkiye'yi en fazla endişelendiren konu.
İdlib meselesi sadece Türkiye'nin meselesi değil, Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin ve uluslararası toplumun meselesidir. Neden? Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yapmış olduğu açıklamadan baktığınıza göre özellikle Suriye ordusunun bu hukuka aykırı yapmış olduğu bombardımanlar neticesinde yaklaşık 300 bin kişinin sınıra doğru, Türkiye sınırına doğru geldiğini görüyoruz. Buradan gelecek yeni bir göç dalgasını Türkiye karşılayamaz. Ve burada Türkiye üzerinden ya deniz yolundan ya karadan bunlar Avrupa'ya geçecek. Bu da Avrupa güvenliğini bir şekilde özellikle sınır güvenliğini ve göçten alacak yeni dalgayla onların stratejik çıkarlarını halelder eder, güvenliklerini bozar.
Astana'daki mutabakat sonucu Türk askeri, Ekim 2017'de İdlib gerginliği azaltma bölgesi sınırlarında ateşkes gözlem noktaları kurmaya başladı. Türkiye'nin bölgede halen 12 gözlem noktası bulunuyor.
Gözlem kulelerin burada bulunması bir defa uluslararası hukuka uygun. Neden? Üç ana devlet olan, yani Türkiye, Rusya ve İran bir şekilde Suriye'nin bu toprakları, İdlib topraklarında konuşlanan 3,5 milyon sivilin can ve mal güvenliğini korumak bakımından burada 12 tane gözlem kulesini Türkiye kurmuştur.
İdlib, muhalifler ve rejim karşıtı silahlı gruplar arasında hakimiyet alanlarına bölünmüş durumda. Muhalifler dışındaki bir diğer grupta Heyet Tahrir Şam. Örgüt, Birleşmiş Milletler'in terör listesindeki Nusra Cephesi'nin dağılmasından sonra kurulmuştu.